Evet Özkan Bey.
Herkese iyi günler diliyorum. El dikişli deri direksiyon kılıfı yapıyoruz. Aynı zamanda Start Stop yapıyoruz araçlara. Start Stop tek düğmeyle çalıştırıyorsun.
Tamam. Onu da hemen ben gösteriyorum şu taraftan. Biz de montaja burada devam ediyoruz.
Kumandalı bir sistem. Yapılamayacak araç yok bu arada.
Direksiyon kılıfını da hemen hemen her araca yapıyoruz değil mi?
Direksiyon kılıfını her araca uyguluyoruz.
Kaç yıl garantiydi?
Beğenmeyenden ücret almıyoruz. 5 yıl garanti abi.
5 yıl garanti.
Aynen.
Tamam. Özkan Bey'e zaten ben 2019-20'de mi yaptırdım? Hala diğer aracımda kullanıyorum. Sıkıntı yok.
Allah razı olsun. Yerimiz bu arada zirai aletler, çoban oto aksesuar.
Evet. Ömer de diyor kanalıma hoş geldiniz yine. <laughs> Evet, şimdi montaja devam ediyoruz. Aracımız bu Doblo'ydu değil mi?
Doğrudur.
Doblo. Evet, bittiğinde yine resmini çeker ekleriz nasipse buraya. Herkese hayırlı cumalar. Görüşmek üzere inşallah. Şimdi anahtarsız giriş özelliği de vardı. Fakat o çok stabil çalışmadığı için onu devre dışı bıraktım ben şu anda. Uzaktan çalıştırma ve araç içinden start stop kısmını göstereyim. Şöyle Ömer'ime çarpmadan hafif, evet. Araç içine geliyoruz. Orijinal anahtarı neredeydi abi?
Orada takılı abi.
Nerede takılı? Ha, bunda mı? Bunda takılıymış orijinal anahtarı. Önce onunla çalıştıralım. Şuradan. Evet. Bir kademe, iki kademe dedik. Kuş ötüyor. Çalıştıramadık. Bu araç biraz geç çalışıyor. Şu anda çalıştı. Stop ettik. Orijinali burada. Şimdi sıra start stop'ta. Bir bastık diyelim. İkinciye bastığımızda ana kontak. Şimdi fren ve buton. Bastım bıraktım. Çalışıncaya kadar marş yapıyor. Yazılımla çalışma süresini, yani marş basma süresini 12 saniyeye ayarladım. Çalışmazsa gelip kendin bakıyorsun abi niye çalışmadı diye. Tabii abimiz de burada. Onunla konuşuyorum. <laughs> Evet, stop etme işlemi yine şu an çocuk kilidi devreye girdi. Kapıları kilitledi. Frenle birlikte butona basıp bırakıyorum. Araç stop ediyor. Şimdi araç dışına çıkalım. Stop ettikten sonra da çocuk kilidini devreden çıkarıyor. Kapıları açıyor yani. Tamam. Kapat abi. Uzaklaşmaya gerek yok. Hemen buradan kapıları kilitledim. Bak bakalım kilitlendi mi? Evet. Kumandamızın orta tuşuna bunda 4 saniye kadar basıyoruz. Basamamış olabiliriz. Tekrarlıyoruz. Ekran geldi.
Çalışmayacak mı diye umudu kestiğin anda marşa bastı ve çalıştım dedi.
Çalıştı, aynen öyle. Aynen öyle.
<laughs> Dizel modu olduğu için bekletti.
Dizel motor, evet biraz.
Yanına geldiğinde yola devam ediyorsun kapıları açtıktan sonra. Unutursan zaten 10 dakika sonra bu modülde yanlış hatırlamıyorsam kendisi stop ediyor.
Kendi kendine kapatıyor.
Evet. Yanına gelip kapıları açtığında da şöyle şu an kilitli konumdaydı.
Direkt sürebiliyoruz yani.
Açma tuşuna bastım diyelim. Kapılar açıldı. Bundan sonrası araç içinden stop etme.
Direkt sürebiliyorsun yani.
Evet, direkt devam edebiliyorsun yolculuğuna. Evet. Mesela bastım kilitlemeye. Kilitlendi mi kapılar?
Şu an kilitli. Şu an açıldı.
Yine çalışırken de kilitleme açma aktif şekilde. Araç kaç model demiştik?
2006 model Tata Indigo.
2006. Bu ilk defa geldi. Nasibi varmış. Marş modülünü de ekledik. Abimize hayırlı olsun. Taski miydi? Taski'ye buradan sevgi selamlarımızı söylüyoruz çalışanlarına. Tabii tüm takipçilerimize yine selamımız olsun. Selamünaleyküm. Hayırlı günler. Bayrama videomuz olmazsa hayırlı bayramlar dileyelim.